Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunan uzman, Türkiye'nin silah sistemleri stratejik derinliğimizi ortadan kaldırdı. Yunan güvenlik uzmanı Zorzovillis, Türkiye'nin geliştirdiği sistemlerin Yunanistan'ın stratejik derinliğini ortadan kaldırdığını söyledi. Zorzovillis, Atina yönetimini sistem geliştirememekle eleştirdi ve Türkiye'nin yükseldiğini söyledi. Türk Sanayi ve Teknoloji Üssü'nün araştırma geliştirme, tasarım ve üretim alanlarında faaliyet gösterdiğini belirten Zorzovilis, Türkiye'nin artık ulusal ihtiyaçları karşılamanın yanı sıra dünya pazarında bir tedarikçi olarak kendini konumlandırmayı başardığını ifade etti. Zorzovilis, Türk tasarımı ve üretimi insansız hava aracı sistemlerinin, Dağlık Karabağ Savaşı ve Ukrayna'da, savaşta kanıtlanmış silah sistemleri kategorisine girdiğini vurguladı. Bu başarıların, Türk İHA'larına olan rağbeti artırdığını belirten Zorzovilis, Bayraktar TB2'nin Azerbaycan, Etiyopya, Katar, Fas, Ukrayna, Pakistan, Polonya ve benzeri ülkelerde kayda değer ihracat başarıları elde ettiğine dikkat çekti. Artan menzil Yunan stratejik derinliğini ortadan kaldırıyor. Zorzovilis makalesinde, yakın zamanda testi gerçekleşen Türkiye'nin Tayfun balistik füzesine ve silah sisteminin menziline dikkat çekti. Türk tasarımı sistemlerin menzilindeki artışın, Yunan stratejik derinliğini ortadan kaldırdığını belirten Zorzovilis, bu sistemlerin Yunan topraklarındaki herhangi bir noktayı vurabileceğini ifade etti.